Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamilelik döneminde nasıl beslenmelisiniz bu konuyu anlatacağım. Evet, hamilelik sürecinde değişen hormonlar nedeniyle maalesef iştah kontrolünüzü sağlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Özellikle bu süreçte canınızın istediği şeyleri tüketirken ben bu gıdayı neden tüketiyorum, bana ve bebeğime nasıl bir faydası olacak şeklinde düşünerek tüketirseniz porsiyon kontrolünüzü çok daha rahat sağlayabilirsiniz. Evet, hem bebeğin gelişimi için hem de sizin vitamin ve mineral depolarınızın boşalmaması için bu dönemde sağlıklı beslenmeniz oldukça önemli. Özellikle bu dönemde gıda seçimi yaparken de katkı maddesi içeren paketli ürünlerin tüketiminden mümkün olduğunca kaçınmanız gerekiyor. Daha fazla doğal gıdalara yönelmeli, yoğurdunuzu evde kendiniz yapmalı ve basit şeker içeriği yüksek olan gıdaların tüketiminden kaçınmalısınız. Yemeklerinizi yaparken kızartma yerine fırında, ızgara, haşlama gibi sağlıklı yemek pişirme yöntemlerini kullanmanız da oldukça önemli. Bu süreçte bebeğiniz gelişirken hem bebeğiniz için hem de sizin için sinir sistemine iyi gelen gıdalara ağırlık verebilirsiniz. Özellikle hayvansal kaynaklı balık gibi omega 3 içeriği nedeniyle, aynı zamanda da bitkisel kaynaklı zeytinyağı, zeytin, kuru yemiş gibi gıdalara ağırlık verebilirsiniz. Hem bebeğinizin beyin gelişimi için hem de sinir sistemi için oldukça önemli gıdalar arasında yer alıyor. Hamilelik sürecinizde eğer öncesinde kan tahlili yaptırmadıysanız bu dönemde mutlaka demir, D vitamini ve B12 değerlerinize baktırmanızı öneriyorum. Çünkü bu süreçte de eğer eksik bir vitamin veya mineral çıkarsa bu yönde gıda takviyesi almanız ve gıda seçiminizi bu yönde yapmanız hem bebeğiniz hem de sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Gün içerisinde özellikle öğün seçiminizde et, tavuk, özellikle de organik tavuk, balık gibi ve aynı zamanda lif içeriği yüksek olan tahıllara yer verirseniz çok daha sağlıklı bir süreç geçireceksinizdir. Ara öğünlerinizde ise aynı şekilde ev yapımı yoğurt, kefir, ayran gibi probiyotik içeriği yüksek gıdalara yönelmeniz hem bağırsak sağlığınız için hem de probiyotik içeriği nedeniyle bağışıklık sisteminizi destekleyeceği için oldukça sağlıklı olacaktır. Bu gıdaları da günlük tüketiminizde yer vermeyi ihmal etmeyin lütfen. Hamilelik sürecinde meyve porsiyonlarınızı ise ilk dönemlerde günde 1-2 porsiyon şeklinde, hamileliğin son aylarında ise 3-4 porsiyona kadar çıkabilirsiniz. Özellikle günde 2 porsiyonlu taze meyvelerden yana kullanırken 1 porsiyonlu ise demir içeriği yüksek kuru meyvelerden yana seçiminizi kullanabilirsiniz. Hamileliğin son aylarında vücudunuzda ödem artışı çok daha fazla olabilir.
Bu yüzden tuz tüketimini lütfen sınırlandırın ve gün içerisinde bol bol su içmeye özen gösterin. Doğumdan sonra süt oluşumu için de su oldukça önemli. Bu süreçte günlük su tüketiminizi 3-3,5 litrelere kadar çıkarmaya çalışın. Tabii bu süreçte bazı kişiler günlük su tüketimini 4-5 litrelere kadar da çıkartıyorlar. Yalnız suyun da fazla tüketimi maalesef vücutta ödem toplanmasına sebep olabiliyor ve aşırı aşırı tüketimi su zehirlenmesine neden olabiliyor. O yüzden günlük ihtiyacınız doğrultusunda su tüketmeniz yeterli olacaktır. Özellikle yaz aylarında ter ve idrarla çok daha fazla su atıldığı için daha fazla su içmeye de özen göstermelisiniz. Hamilelik sürecinde kafein içeriğinden dolayı özellikle çay ve kahve tüketiminizi de sınırlandırmalısınız. Günde bir fincan kahve, 2 fincan kadar da çay içebilirsiniz. Özellikle kafein içeriği yüksek olan yeşil çay, mate çayı, kiraz sapı çayı gibi yağ yakımına yardımcı ve ödem attırıcı çayların tüketiminden de kaçının lütfen. Çünkü bu süreçte hamilelik sürecinde kafein içeriği yüksek çayları tüketmemeniz gerekiyor. Daha fazla rezene, ıhlamur gibi bitki çaylarını tüketebilirsiniz. Hamilelik sürecinde ideal kilonun biraz üzerinde hamile kalan kişiler kilo alımını bu 9 ay için 12 ile 15 kilo arasında mutlaka tutması gerekiyor. Bu 12 ile 15 aralığında eğer kilo artışı olursa hamileliğinizin ardından, yani emzirme döneminizde de kendinizi çok daha iyi hissedeceksinizdir ve ideal kilonuza çok daha rahat kavuşacaksınızdır. Çünkü emzirme sırasında da vücut çok fazla kalori harcadığı için yağ yakım süreciniz de aynı zamanda hızlanacaktır. Hamilelikte zayıf kalabilmek için günlük su tüketiminize, günlük protein alımınıza, düzenli ana ve ara öğünlerinizi yapmaya ve fırsat buldukça bol bol yürüyüş yapmaya lütfen dikkat edin. Bunlara dikkat ettiğinizde bu süreci minimal kilo olarak geçirecek ve sağlıklı bir şekilde bebeğinizi kucağınıza alacaksınızdır. Evet, bugün sizlerle hamilelikte nasıl zayıf kalınır bu konuya değindim. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.